Ben o zaman söyledim. Bu savcılar kendini kurtarır, siz açıkta kalırsınız dedim. Bir kez daha söylüyorum. Bunların gazına gelip iftirayı yayanlara da, önüne imzalatılan kağıda imza atıp, iftira atıp kenara çekilenlere de teker teker kanıtlar sorulacak. Bu iddialar çökecek. Aha da bu kadar kendimize güveniyoruz. TRT yayınlasın, televizyonlar yayınlasın. İftirayı da göreyim, iftiracıyı da göreyim. Aslan gibi arkadaşlarımızın cevaplarını da millet görsün. Şimdi Sultangazi'ye bir şeyi bir kez daha buradan bütün Türkiye'ye bir şeyi hatırlatalım. 19 Mart günü geldiler, Ekrem Başkan'ı aldılar götürdüler. Açtılar, dediler ki bir gizli tanık var. Bu her şeyi itiraf etti. Gizli tanığımızın adı Meşe. O böyle diyor, ne diyorsun? Ekrem Başkan dedi yalan. Meşe böyle diyor, böyle diyor, böyle diyor, ne diyorsun? Hepsi yalan. 19 Mart'ta 3 tane gizli tanık vardı. Meşe, Ladin, Çınar, 3 odun. Bunlar bir sürü şeyi söylemiş. Ekrem Başkan hakkında ifadeleri Meşe vermiş. 23'ünde tutukladılar. 8 ay sonra iddianame yazdılar. İddianamede Meşe yok. Nerede bu Meşe? Meşe kafayı yemiş. Kimi diyor intihar etti. Kimi diyor öldü. Kimi diyor kaçtı. Kimi diyor anlaştığını alamadı, parça kırdı. Meşe'yi, bu iftiraların hepsini attırdıkları Meşe'yi iddianameye koymadılar. 19 Mart günü ortada olmayan İlke diye birine Meşe'nin söylediğini kopyalayıp yapıştırdılar. Bakın Sultanbeyli, Sultan Gazi'nin güzel insanları. Gizli tanık bir gerçek kişidir. Sadece yüzü gizlenir, sesi gizlenir. Söylediğine göre kanıt bulunursa işlem yapılır, olmazsa onun da söylediğinin kıymeti yoktur. Ama gerçek kişi olacak tanık 8 ay önce konuşup ona göre içeriye insanları atıp 8 ay sonra ben tanık değiştirdim. Aynı lafları Meşe demedi, İlke dedi. Ya futbol maçında oyuncu değiştirilir, oyundur. Basket maçında oyuncu değiştirilir, oyundur. Tiyatroda bir oyuncu hasta olur, yerine başkası oynatılır, oyundur. Ya mahkemede tanık değiştirilir mi? Aynı kişi gidip yerine başka isimle aynı kişi gelir mi? Demek ki savcı oyuncu değiştiriyorsa bu da oyundur, bu da kurgudur, bu da yalandır. Suçüstü yakalanmışsındır.